Doch diesmal bring ich auch noch Sayed mit.
Ich nenne die Schlampen nicht Schlampen, weil ich Macho bin. Nein, ich nenne die Schlampen Schlampen, weil sie Schlampen sind. Yeah, sie sind.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün etkinlik kutusundan 13 adet açacağız gençler. Bildiğiniz gibi etkinlik bölümünde 250 öldürme yapınca bu etkinlikteki hediyeleri veriyordu arkadaşlar. Uyku modunda oynamanız gerekiyordu ve bugün bitecek. Şöyle kaç saat kalmış? Yarım saat falan kalmış. Ben bu videoyu attığımda bitmiş olacak tabi. Şimdi abi ben bundan 13 tane açacağım. Animasyonu kullan yaptım. Bunun içinden 1 milyon kurt parası, James Douglas 30 günlük, Jackie Brewster 30 günlük, Shale Mora, Rose Fox falan çıkıyor 30 günlük. Bakalım 1 milyon KP çıkarabilecek miyiz gençler? Şöyle abi açalım bakalım. Veneli Nova 1 günlük çıktı abi. Baya kötü yani. Bakalım başka ne çıkacak. Abi full altın eşya çıkıyor yalnız bundan. Bundan altın eşya çıkıyor abi full. SVDR klasik. Abi <laughs> hiçbir şey çıkmadı yalnızdan. Dur bakayım biraz şans kutusundan açayım. Belki 1 milyon KP falan çıkar ya şansa falan. Şimdi etkinlik kutusuna geçelim. Şöyle 10 tane kalmış. Bakalım umarım çıkarırız ya şuradan 30 günlük falan. Mor pençe çıktı bir günlük. Vermeyeydin daha iyiydi abi ya. Ciddi diyorum, verme daha iyi. Şöyle değişik silah geldi bir tane. 8 tane kaldı bu arada. Abi şöyle bir sağlam bir şey çıksın ya. Yumurta bombası ne ya? <laughs> Yumurta bombası çıktı çıka çıka ya. Abi <laughs> bu ne ya? Harbi diyorum amına koyayım, eşya verme yeter ya. İyi bak bu silah güzel ha. İlk slota takılıyor ya. İlk şey ilk başa. Mor pençe çıktı gene bir günlük. Ya altın eşya çıkıyor bundan da. Zaten etkinlik hediyesi ne beklersin ki bundan? VSV bir günlük bıçak çıktı. Şöyle devam ediyoruz. Rugger çıktı bir günlük. Ve ekstradan ise ne geliyor abi? Ekstradan 10.000 kurt parası geldi. Güzel abi. 10.000 kurt parası da iyidir yani. Fena değil. Şöyle bakalım. AK-47 çıktı. 2 tane kaldı. Son 2 tane. Raptor dövmesi. En iyi dövme çıktı be. OG dövmesi gibi dövme yemin ediyorum. Şuna bak be. Bir günlük. Şöyle bir tane kalmış. Dur abi. Bir tane ne çıkacak bakalım. I-115 TMC abi bu silah altınla satılıyor ya. Altınla satılıyor ya. Yemin ediyorum bak. Neyse gençler. Bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle çıkan eşyaları da göstereyim. Şöyle altın eşyalar çıktı gençler. Zaten etkinlik şeyi kutusu bu. Zaten fazla bir şey bekleyemeyiz bundan. Şu 10.000 kurt parasını da kullanalım abi. Neyse gençler, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.